Hazreti Sıddık ile o gece Resulullah karanlık mağarada ettiler o gün sabah. Resul onu görünce sabahleyin gömleksiz, hemen sual etti ki, nerede gömleğiniz? Dedi, ya Resulallah, girdiğimde burada yılanlar ve akrepler geziyordu ortada. Beni görüp kaçtılar hepsi deliklerine. Gömleğimi yırtarak tıkadım her birine. Allah'ın sevgilisi bu cevabı dinledi. Ellerini kaldırıp ona dua eyledi. Dedi ki, Ya ilahi, Ebu Bekri cennette benim ile bulundur, hem benim derecemde. Sıddık'ın ayağını ısırınca o yılan, gözünden yaş damladı onun ıstırabından. O yaş, Resulullah'ın nur yüzüne düşünce, uyanıp sebebini sordu ondan hemence. Dedi, Ya Resulallah, delikteki bir yılan ısırdı ayağımı, yaş geldi o acıdan. Resulullah buyurdu, geri çek ayağını. Peki deyip çekince gördüler o yılanı. Koca bir yılan idi, çok heybetli ve iri. Azarladı yılanı Allah'ın peygamberi. Ey yılan! Korkmaz mısın alemlerin Rabbinden? Hem de utanmaz mısın onun peygamberinden? Eziyet veriyorsun sen bu arkadaşıma, ıstırap veriyorsun bu yar ve yoldaşıma. Yılan dile geldi ve dedi, Ya Resulallah, sen bütün varlıkların peygamberisin vallah. Sana aşık olanlar değil ki sırf insanlar, aşıktır sana kuşlar, karıncalar, yılanlar. Ben de aşık olmuşum yüzünü görmeye, yüksek huzurunda şeref elde etmeye. Teşrif edeceğini biliyordum önceden. Uzun zamandan beri beklerim bu yerde ben. Bu sıkıntılı yerde gece gündüz demedim. Senelerdir sabırla yolunuzu bekledim. Girdiniz güneş gibi karanlık mağaraya. Sıddık'ın mani oldu. Kalmadı bende haya. Yüzünü görmek için bu suçu işledim ben. Özrümü kabul edip af buyur beni lütfen.
Resul kabul buyurdu yılanın bu özrünü. Sürdü hemen yaraya mübarek tükrüğünü. Ebu Bekir'in yarası iyi oldu o demde. Acı ve ızdırabı kalmadı, bitti hem de. O sırada müşrikler mağara önüne dek gelmişlerdi onların izlerini sürerek. Lakin gördüklerinde o örümcek ağını ve bir güvercinin de hem yuva yaptığını, dediler, eğer onlar girselerdi bu yere, ağ yırtılır ve yuva bozulurdu bir kere. Onlar kapı önünde konuşurken bu minval, Hazreti Ebubekir endişe etti derhal. Dedi, Ya Resulallah, onlardan bir tanesi eğilip bakmış olsa burada görür bizi. Resulullah buyurdu, Korkma ya Ebu Bekir, korkma ki Hak Teâlâ bizimle beraberdir.